Yayın 15.000 kişiydi. Şu an 10.000 kişi var. Yazık ediyorsunuz şu anda 5.000 kişi, 6.000 kişi. Çok üzücü. O yüzden tekrardan buraya geri gelelim. Karıların yayınına gitmeyelim. Rus globaline gitmeyelim. Ukrayna globaline gitmeyelim. Hep beraber burada alalım. Gördüğünüz gibi burada iki tane abuk subuk. Şunun tipini görüyorsunuz. Abuk subuk. Şu şapkayı ben taksam mahallenin delisi diye cebime para koyarlar. Efendim Aydar. Ne oldu?
<laughs> Olur sen var ya.
Oğlum bir şey anlatıyorum, dursana.
Acayip bir şey.
Allah Allah, eldiven alıyorum. Bakın görüyorsunuz sapık. Tımarhaneden kaçmış gibi sapık takmış yan şapkayı. Hediye de almıyor, bir şey de yapmıyor, konuşmuyor da ne yaptı da belli değil. Anlamadım. Bunu zaten sayma. Bu aşağıdaki de sen ayrı sapık. Saçı simsiyah, sakalı simsiyah, boyamış mı, boyamamış mı, gözleri orijinal mi belli değil. O yüzden kazanalım arkadaşlar. Kazanalım. İki katı başlıyor hazırsanız. Evet, önce iki katını açalım. İki katını açtıktan sonra... Oha, oha, oha. Eldiven var mı eldiven? Arkadaşlar tıklayın, tıklayın. Eldiven var mı eldiven? Allah kahretsin, açarlarsa var ya bizi derler, yemin ederim. Açmaması lazım, açmaması lazım. İyi tamam, o da açamadı. O da açamadı. Allah'a şükürler olsun, o da açamadı. Çok güzel. Çok güzel. 1-0 yeniyorum şu anda onları. Onları 1-0 yeniyorum şu anda. O da açamadı. Arkadaşlar tıklaya tıklaya işi bitirelim. Bak aldı. Bak aldı özürlü. Bak özürlü aldı. Aşağıdaki aldı diyorum size, bak aldı. Beyler. Beyler eldiven varsa atın. Eldiven varsa atın. Oğlum nereye gitti bizimkiler? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Oğlum adam çağırın, adam çağırın, adam çağırın. Polis! Arkadaşlar tıklasanıza, lanet olsun. Ya Aydas!
Ha.
Aydas!
Efendim.
Ya 17 milyon takipçim var. Yok mu Dubai'de Mubai'de hiç arkadaşın?
Onur bak dinle. Ben öğlen açıyorum. Öğlen çok güçlü oynuyorum. Bu akşam bu saatlerde güçlü oynamıyorum ben.
Ne yapayım, öğlen 2.30'da yayın mı açayım sen güçlü oynuyorsun diye? Ya şu haline baksana, uyandır uyandır birini ya, bir çağır adam.
Yo, saat 6'da.
Audio. Welcome, bak sana küfür etti audio az önce.
Belki kazanacağız. Belki kazanacağız. Nereden biliyorsun?
Ya bir şey yap, tıklat mıklat bir şey yap, lanet olsun be.
جماعة يلا فوز الجولة والله هو تضحك علي يا أخي يا.
Ya yallah bunu sizik ya. Ya ya. Allah şebap.
Bay
Yallah şebap lan. Hadi beyler. Ulan son bir dakika, ya derdimize derman ya katlimize ferman lan. Hayır bir şey aldıkları da yok yani. Bir şey aldıkları da yok. Vlog'un da 2,5 milyon takipçisi varmış. Eldiven geldi şimdi. Eldivene basıp. Eldiven. Mehdi! Lan 20 saniye geliyorum. Yemin ederim geliyorum. 20 saniye. 15 saniye beyler devam. 15 saniye devam. Kahretsin. Bak, bu lavuk da seviniyor bak. Siktim. Sen neye seviniyorsun lan? Neye seviniyorsun? Bari şunu çıkarın lan, sinirim bozuluyor. Şunu atın bari şuradan. 3 milyon takipçisi var, 270 jeton aldı ya. Atın şunu, sinirim bozuyor. Şapkasını. Mehdi Kartal, Neşter sağ olun. Efendim Aydas. Efendim?
30K dışarıya çıkar mı? Dışarıya çıktı.
Ne? Ne oldu mu?
Dışarıya çıktı bütün. Dışarıya çıktı hediyelerim.
O ne demek lan? Nasıl dışarıya çıktı?
Ya pusu yaptı dışarıya gitti.
Ha, yetişmedi demek istiyorsun. Ben de dışarı çıktı ne diyor diyorum.
Hmm.
Adamlar mı dışarı çıktı? Final maçı arkadaşlar 1-1. Bilal.
Yaso.
Bilal.
Ay yok ya Yaso.
You small
Mikay thank you. Düşmedi düşmedi.
1-1.
1-1.
1-1.
Abi
Yes,
Çok güçlü 1-1.
جماعة فاصلة.
everyone follow Iceland.
Bak çok güçlü.
1-1. Aywa, let's game.
Guys الفاصلة حبايب الفاصلة يا جماعة الفاصلة. Guys this is final game.
Iceland bro, thank you very much. Nicola, mulțumesc.
Arkadaşlar 14 Şubat sebebiyle psikolojim çok bozuk. O yüzden bu şekilde iğrenç bir kadroyla yayın yaparak kendimi toparlamaya çalışıyorum. Bakın şu adam benden daha kötü durumda psikolojik olarak.
O yüzden Allah'ıma şükrediyorum. Çok sapık bir kadro. Aydas'ı seviyorum. Aydas Harçan bu ikili gerçekten çok sapık bir kadro. Kendimi toparlamaya, iyi hissetmeye ihtiyacım var. O yüzden bana bir şeyler yazmayın oraya kötü kötü. Bir bir oldu. Bir kere ben yendim, bir kere bu yendi. Bu burada ne yapıyor, ne diyor, ne anlatıyor. Buna gerçekten tutuldum bak. Buna hakikaten tutuldum. Şapkası oynamadı bile ya. Haber mi sunuyorsun lan TRT'de? Ressam mısın? Tansa Türk kılıklı. Balerin misin? Sizden rica ediyorum tıklayın. Tıklayın, işi bitirelim. Şuna yapıştırayım. Rahat rahat gideyim. Rahat rahat. Rica ediyorum sizden. Atımı hazırlıyorum şimdi. <coughs> Öksürüyorum. Köpek gibi öksürüyorum ya. Tıklayın beyler. Tıklayın şuraya tıklayabildiğiniz kadar. Bir dakika dur. Şuraya tıklayın tıklayabildiğiniz kadar. Rahat edeyim ya. Şurayı 20 yapsanız yetişemeyecekler oğlum. 20 yapsanız. 20 yapsanız yetişemeyecekler. Tukul. <laughs> Hadi. Çok iyi beyler. Çok iyi. 58 kişi tamamladık hadi. İki katında pataküte girin. Pataküte balık malık ne varsa süre müre eldiven sis ne varsa yapıştırın. Bak bitsin gideyim şuradan. Ne varsa yapıştırın. Ne varsa yapıştırın iki katında. Şimdi Tukul! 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 Hadi!
Geldim yine üryan giderim. Ölmemeye de fermanım var.
Kaplan abi neredesin abi?
Azrail
Oh açamadılar iki katını. Acımayın, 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 acımayın. Tukul.
gel.
Oğlum sizi karım yapacağım. My wife yapacağım sizi. My wife. Seni karım bile yapmam. Sen özürlüsün ha. Bu özürlüdür. Bilal seni karım yapacağım. Karım. Wife yapacağım. Seni cezem yapacağım. Cezem. Neydi lan onun adı? Aydas. Aydas.
Hı.
Bunu karım yapacağım.
Heh,
Nasıl diyeceğim Arapça karım?
o Arap değil ki.
Nereli bu?
Bilmiyorum ki.
Şimdi mi söylenir? Yarım saattir Arapça konuşmaya çalışıyorum. Bunu Arap muamelesi yapıyorum. Nereli bu? Tokatlı mı? Nereli?
Bilmiyorum ki.
Bak neyce konuşuyor anlamıyorum.
Aydas. Bunu zevcem yapacağım çektim ya.
Vallahi bilmiyorum.
Ne bu, roman mı lan bu?
İtalyan, roman galiba roman.
Hacı mı şey Romanya mı? Steaua Bükreş mi?
Kimden bahsediyorsun?
Aydas kimden bahsedebilirim? Sen ve ben olmadığıma, bu özürlü de olmadığına göre bundan bahsediyorum, şu mavi gözlüden.
He, <laughs> Roman, roman o.
Roman mı? Sulu Kule tarafı mı acaba?
Evet.
Bilal. Lan Bilal. Bu destekçi kovalıyor, destekçi kovalıyor, destekçi.
Onun ismi Bilal.
Başka bir şey yaptı yok. Hadi beyler. Hadi beyler. İsa Özdemir. Teşekkür ederim. Romanya Bükreş. Hacı Popescu tarafı. Hacı Filipescu. Adrian İliye. Moldovan. Onlardan biliyorum ben birazcık. Sebastian İle. Tamam tamam.
Gam elinden benim zülfü siyahım, peykan değdi sinem, yaralandı gel.
Beyler kesin pusu var kesin. Bak kesin pusu var. %100 pusu var. Bu üstteki osuruktan bir şey olmaz ama bu 30K koyabilir bak söylüyorum size. 10 saniye. 10 saniye. Al, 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 al. Çok güçlüyüz gerçekten çok.
Arkadaşlar teşekkürler.
Yürüyün lan. Defolun. Defolun lan. Adım zıp zıpı seni. Too cool.
Tuğkul çok teşekkür ederim. Çok öksürüyorum. Tam şuramda bir şey var. Ne oldum acaba ya? Tam şuramda. Yaşlanıyor muyum bak? Tam şuramda. <coughs> Hep böyle öksürüyorum. Şahin Ağa gibi öksürüyorum. Şahin Ağa gibi. Vallahi billahi. Lanet olsun. Çok bağıramıyorum o yüzden. Evet, hazırsanız. Son 12 dakika. Kaçıncı sıradayım? Sıralamaya da bakamadım ki. Oh ne güzel TikTok be. Şu hale bak. Şu hale bak. Lanet olsun, lanet olsun. Şu hale bak. Şu hale bak. Diyecek söz yok. Diyecek söz yok, yemin ederim.
It's Mr. 305 checking in for the remix.
Gördüm oğlum, gördüm ya. Of. Biliyorsunuz hanımefendi.
Efendim?
Biliyorsunuz. Pikniğe mi katılıyorsun kız? Yayına girer girmez ağzın dolu.
Tamam, pardon.
Ne yapıyorsun yarın 14 Şubat'ta? Ne yapıyorsun?
Efendim? Durun, ses kay... Yok.
Efendim efendim diyor devamlı. Efendime sokayım efendine. Ne efendim söyleyeyim lan? Efendim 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 efendim. Duymuyor musun beni?
Duydum duydum. Bağırma.
Ne yapıyorsun yarın sevgililer gününde?
Hiçbir şey yapmıyorum. Evde yatacağım.
Yok mu sevgilin?
Hı hı.
Hiç oldu mu? 14 Şubat olmuş. Geçen sene mi?
14 Şubat'ta hiç olmadı.
Polat Alemdar. Hiç denk gelmedi mi? Polat Alemdar sana hiç denk gelmedi mi?
Hı hı.
Yarın İstanbul'da mısın sen? Yarın Şişli Cevahir'in orada buluşalım. Sevgililer günü gibi geçirelim olur mu? Benim de yok kimsem. Beraber yemek ısmarlayayım sana. El ele mel ele tutuşmamıza gerek yok. Manitaymış gibi yemek yiyelim romantik. Çok kötü hissediyorum kendimi.
Biz sizle takipleşiyoruz.
Evet işte tamam. Nasıl yani?
Neden?
Nasıl neden? Ne demek istiyorsun lan? Ne alaka şimdi takipleşmemiz ve neden? Kasana bana hoş geldin. Ne demek istedin? Allah Allah. Ne kadar değişik bir platform oldu. Ne kadar sapık manyak bir kız bu ya. Hiçbir şey anlamadım. 2 dakikadır konuştum lan bununla. Ne anlattı lan şimdi? Kasanaman abi. Ne demek istiyor bana? Ne demek istiyor lan? Arkadaşlar 2 katı.
And right now you're listening to DJ Rizmo. DJ Rizmo.
DJ Rizmo.
Soracağım bir saniye.
DJ Rizmo. Rizmo. Rizmo.
Soracağım bir saniye. Mia Hanım, biz daha önce tanıştık mı yüz yüze?
Efendim? Hayır.
Kablo mablo yok değil mi? Öyle şeyler yazıyorlar buraya.
Yok. Hiç tanışmadık böyle yüz yüze ama siz beni takip ettiniz. Sonra ben de ayıp olmasın diye geri döndüm.
Konuştuk mu özelden? He? <laughs> Ne? Konuştuk mu? Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Yok.
Allah Allah.
Buraya yazılanlar doğru mu?
Doğrudur belki.
Çok hayat memat meselesi. Ona göre ben şimdi 14 Şubat'ı geçireceğim diye de kaybetmeyeyim. Yani o kadar ciddi şeyler yazılıyor ki aşağıya.
Neyler?
Kablo yazıyorlar diyorum. Üçlü priz yazıyorlar.
Yok. Bilmiyorum o ne demek.
Doğru söyle. Vileda sopası yazıyorlar işte. Vileda sopası.
Bana mı?
Evet. Daha açık söyleyemem, örneklendiremem daha açık.
Yok.
Doğru söyle. Bak çok büyük kul hakkı bak bu. Vebal bu.
Ben anlamadım ne dediğinizi ya.
Nasıl anlatayım daha sana açık açık ya? Nasıl anlatayım daha açık sana? Düğme mi diyorum yani?
Bana niye bağırdın?
Ama nasıl örneklendireyim bunu arkadaşlar? Nasıl öyle?
Tamam.
Ahmet diye bir arkadaşın var mı senin?
Mm-mm,
Ahmet, Yusuf, Osman.
mm-mm.
Allah Allah. Fermuar açık mı diyorlar yani? Yazmayın arkadaşlar onları bak lütfen.
Ay, çok ayıp.
Ben de öyle söylüyorum işte ama anlamaya çalışıyorum. Yani benim için de önemli bir karar, anladın mı? Benim için de önemli bir karar yani.
Hı?
Neyse. Yaşın
Burada sizin bir şey söyleyeceğim. Sevgiliniz varmış. Buraya yazıyor şu an.
benim sevgilim. İsmi hangi harfle başlıyor? Polat Alemdar Sağ hangi harfle başlıyor?
D.
Ne?
D.
D. Davut abi vardı bir ara bir görüştük bir dönem ama D ile. Sizin sektörden biri mi?
Benim sektör kim?
D ile kim? Ben bir saniye bana bir müsaade edin. Ben bir saniye düşüneyim. D ile benim. Allah Allah. Çok kısa bir düşüneceğim arkadaşlar. Son 5 dakikaya giriyoruz bu arada. Çok iyi gidiyoruz sıralamada. Allah razı olsun. 87.yiz. Sağ olun.
Bana ne dedi bilmiyorum, ben anlamadım.
Yanlış bilgi hanımefendi. Öyle bir şey yok. Yanlış bilgi. Darul mu yazıyorlar oraya? Darul.
Mm-mm,
Def mi?
mm-mm.
Def.
Son ikinci harfi İ.
Allah Allah. Arkadaşlar dildo yazmayın bak. <laughs> Dildo yazmayın.
Tövbe estağfurullah. Sen çok sapık bir çocuksun.
Dildo yazmayın buraya.
Dilber, Dilber.
Dildo yazmayın.
Dilber.
Lütfen. Günahkar hoş geldin. Mia Hanım niye isim geçiriyorsunuz yayında?
Hı?
İsim geçirmeyin yayında lütfen.
Ha, geçirilmiyor mu normalde?
Geçirilmiyor tabii ki.
Siz ne var ne yok geçirdiniz de <laughs> ben tam da.
Niye sana geçirememişim? Bak bir araya gelmemişiz. Demek ki kalmışım burada sağlam.
Ne alaka ya? Üf.
Ne var ne yok niye diyor öyle diyorsun o zaman? Hadi görüşürüz. Lan cezası. Sapık karı. Ayıp olmasın diye takip ettim. Her şeyi de biliyorsun ama. Kime ne yaptığıma kadar. Sinyor hoş geldin. Ya beyler şu dördü alalım bari ya. Bari şu dördü alalım yazıklar olsun be.
Allah!
Selamünaleyküm.
Ha işte adamın kralı geldi kardeşim, adamın kralı geldi.
Hocam.
Bizi kurtardı yani. Böyle soruya ses gelmiyor ki.
Selamünaleyküm. Hocam beni duyuyor musunuz?
Senin sesin niye gelmiyor? Küfür mü ediyor mübarek?
Sizinki Hayır hocam sizinki geliyor.
Ne yapıyorsun? Bende ses yok. Dur. Ses yok.
Ulan bir tane Allah dostu, bir tane Müslüman, bir tane dini bütün insanla yayın yapayım dedim. Onun da sesi gelmiyor ya. Demek ki benim kaderim bu. Demek ki benim kaderim karı yayını. Demek ki benim kaderim seksüel içerik, erotik içerik. Yani şu adamla iki sohbet edemiyorum lan. İki sohbet edemiyorum şu adamla. Demek ki benim kaderim bu. Beni kabul etmiyorlar demek ki oraya. Hocam.
Gir çık demiş. YouTube'da ne alakası var mübarek adam?
Hocam.
Hocam kendini ara düzelir demiş.
Hocam.
Yok canım. Ses yok. Ne yapacağız?
Anladım. Konuşma, ben seni duyuyorum.
Çıkmıyor.
Tamam anladım hocam. Kapat. Bir daha geri gir. Hayır hayır. <laughs> Şerefsiz. Hayır. YouTube. Dın dın dın. Aç.
Küfür mi ediyor arkadaşlar? Bilmiyorum valla.
Hayır hocam sana niye küfür edeyim ben?
Çık diyorsanız çıkayım yani. Kendini ara düzelir.
Ya bu hoca özürlüdür abi ya. Küfür mü ediyor diyor. Neden hocaya küfür edeyim ki? Arkadaşlar son 3 katı. Son 3 katı. 2750 kişi. Son 3 katı.
Tanıdığınız herkese söyleyin. Bize yanlış yapan yaşamaz.
Üryan geldim yine, üryan giderim. Enlem parmağım.
Allah kahretsin. Tam Cengizhan Bey geldi. PK'dan çıktı 3 katını açıyordum be. Cengizhan!
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bir daha deneyeyim hocayı. Hocayı bir daha deneyeyim. Bilerek. Hocam duyuyor musun?
Ses yok.
Allah kahretsin. Hristiyan hocalara gideceğim şimdi.
Tamam, gidiyorum.
Lanet olsun. Vatikan'a gidiyorum, Vatikan'a. Bütün karılar sesimi duyuyor, hocalar sesimi duymuyor ya. Ne güzel TikTok be. Son PK'da bir girsem de ne olacak bilmiyorum ki. İstek attım herhangi birine. Var mıydı ses, yok muydu bilmiyorum, anlamadım. Vallahi anlamadım ya. Lanet olsun ya. Üf, kaç geçiyor saat? 2 dakika kalmış zaten, dur. <coughs> Kimin sesini kısmışım? Ben kimsenin sesini kısmadım oğlum, yayına girdim normal ya. Ne kısması? Nerede bunlar? Bunlar nerede? Üf, tamam bitiyor bari. Söyle, arayayım da şunu. Alsın beni, bitiyor. 2 tane 3 tane erkek istek atıyorlar. Yazıklar olsun. Sıralama rezalet durumda ya. Şu sıralamanın haline bakayım. Bakar mısınız arkadaşlar sıralamanın haline? Sıralamayı gördünüz mü? İstek atmayın. Dayadıklarım. Atmayın. 6. sıradayım. Neredesin lan?
Piriti ile PK
Pratiği de... Tamam gel istek at.
Tamam.
Pratiğine PK'dayım lan. Şimdi bari başlayalım, şeye başlayalım.
Azrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım.
Evet 6. bitirdik. Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. 6. bitirdik. Canımız sağ olsun. Nerede bu? Nerede, ben bunu nasıl alacağım? Bak aynı adam istek atıyor. Bu herif mal, bu herif mal. Oğlum mal mısın oğlum? Allah Allah. Aramaya yazma çıktı mı? Heh, dur bakayım. Bu yeni mi çıkmış? Davet edemiyorum. Klavyeye bastım telefonun şey diye. Kafa o kadar yorgun ki anasını satayım. Ha şimdi. Neredesin?
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim seninle yenilendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim.
Hey hey hey, göz bebeğim, tek dileğim, sensizlikten öleceğim. Kır çiçeğim, bal peteğim, seviyorum, öleceğim.
Sen bipolar mısın kızım? He? Bipolar mısın? Dün oturuyorsun, uyuyorsun, suratın asık, bugün bu manyak mısın oğlum sen? Bak bak. Ha,
Günden güne değişebiliriz ki bunda bir şey yok.
öbür sabah.
Bipolar dakikadan dakikaya tutmayınca.
Ne oluyor?
Niye mutlu değilsiniz ya?
Ben gayet mutluyum.
Niye mutlu oluyor?
Algı operasyonu yapma sakın.
Niye mutlu?
Ha, selamünaleyküm.
Ne oldu lan size?
Nasıl yani ne oldu?
Niye sevindin sen az önce?
Ben hep mutluyum. Baksana bir.
O attığın story'i iterim hep senin ha.
Ne? Ne?
Niye öyle story attın lan sen?
Ne abi?
Abilerinle?
Ne yapıyorsun ya?
Niye sen abilerinle bize gelinlik kendine damatlık story atıyorsun?
Olmamış.
Yakışıyor mu sana?
Olmamış mı güzel?
Olmamış.
Ben de senin babanla, kendi babamla ve Marul'un babasıyla atacağım şimdi.
Abi. Hani babaları karıştırmıyorduk?
O niye böyle bir şey yapıyorsun?
Çilek yer misiniz?
Ne yapayım abi, sizden başka kimim var?
Ulan bizden başka kimin var diye bizi mi tikeceksin?
<laughs>
Niye koyuyorsun onları? Kaldır o story'ni.
Abi benim story attığımda silemiyorum. Etkileşim bir şey oluyor.
Gökçe.
Ben siliyorum gayet de.
Dün çok mutsuzdun, bugün çok mutlusun. Okey, bir şey demek istemiyorum ama ne olursun bunun bir ortasını bul.
Ben evet.
Lütfen.
Ortası yok.
Tamam, bir ortasını bul artık. Senin bu iğrenç şizofrenik hareketlerini çekemem ben her gün.
Değişik bir duygusal içinde bu kız ya bu aralar.
Allah.
Evet, Marul bugün yayını açmıyor.
<laughs> Hedef ben miyim arkadaşlar?
Neden?
Sevgilisiyle beraber 14 Şubat'ı yaşıyor. Bizim gibi değil çünkü. O yüzden...
Bana gelmedi ki.
Ne?
Bende yok.
İşte o yüzden biz buradayız. Sevgilimiz olmadığı için.
Yok bende yok derken Marul benim evimde yok.
Tamam mı? Dördüncü birini bulalım. Dördüncü birini alalım. Başlayalım. Allah sonumuzu hayır etsin. Biraz suratlar düştü.
Hayır etsin inşallah.
Biraz suratlar düştü. Çok şükür. Alalım birini. Aklınızda biri varsa alın siz.
Tam
Buyurun.
Hayman hoş geldin. Gitme sakın, kurban olurum.
başlamışsın ya.
Bak hala şu gitme bu.
Vallahi.
Daha başlamadan gitme sakın, gitme sakın.
Ben kaybedeceğim hiç destekçim yok.
Koçara burada. Biz de oturuyorduk, çay içiyorduk sanki.
Kimi alabiliriz ki?
Serdar Ortaç'ın gerçek hesabı mı bu?
Hayman hoş geldin Hayman. Kim müsait? Serdar Ortaç alma ne olursun 14 Şubat baba. Onunla hiç uğraşamam şu an. İyice zaten moralim bozuk, iyice moralim bozacak.
Kimi alacağız şimdi?
Bilmiyorum, bakıyorum işte kim var kim müsait diye.
Harbiden Marul neden yok abi?
Yok bugün açmıyor. <coughs> Beni aradı.
Nerede lan?
Ramazan var abi.
Aymen hoş geldin.
Ramazan?
Ramazan var.
Nur'u alalım, takımlı yapalım.
Yok.
Olur olur.
Başkasına bakalım. Emine olabilir. Başka kim var? Başka kim var?
Abi şey var.
Kim var başka?
Yabancı biri alalım. Hiç tanımadığımız biri.
O şeyi Preti'yi alsak gerçi ona küfür ederim ben.
Abi ben de küfür ediyorum ona.
Preti'yi alırsam küfür. Sara burada mı Sara?
Aa ben bugün Saray'la karşılaştım.
Nerede? Bir o kaldı.
Yok bir yerde karşılaştık, oturduk, kahve içtik, yemek yedik beraber. Sonra beni evime bıraktı sağ olsun. Allah razı olsun ondan.
Yemin et.
Ederim.
Abi yalan mı söyleyeceğim? Ama ya gerçekten bir karşılaşma. Tam böyle gözlüğümü takmış abi, böyle ilerliyorum. Ya dedi, bir baktım Sara. Lan dedim hani sen yaşlı maşlı değilsin maşallah dedim.
Sen nerede geziyorsun? Nerede karşılaştın? Söyle orada gezelim biz de.
Estağfurullah abi.
Nerede karşılaştın? Hakikaten mi?
Vallahi yemin ederim.
Yaptın mı lan bize? Yaptın mı?
Ha?
Yaptın mı? Bir şey yaptın mı?
Yok abi selam verdim yoluma devam ettim vallahi.
Yalan söyleme.
Yemin billah olsun selam verdim yoluma devam ettim.
Allah kahretsin. Tamam alıyorum birini.
Abi Furkan'ı alalım.
Lan bırakmadınız adam. Karı alalım kardeşim. Karı. Karı almak istiyorum ben.
Abi yok yok kalmadı ki.
Ben şimdi bulacağım bir tane. Attım işte. Güzel sarışın bir kız gördüm. Attım istek. Ne güzel TikTok be. Kabul ederse gelir.